Anlat bakalım Türkiye. Sen anlat, biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bu anlamda da geçmişten günümüze bütün güzelliklerini tarihi, yöresel, kültürel olarak geçmişten günümüze gerçekten çok güzel taşıyan bir ilimizden, Diyarbakır'dan sesleniyoruz efendim. Yanımızda Fırat Çelik var. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Daha sonra da mimari ve dekorasyon anlamında gerek yurt içi gerek yurt dışı yaptığı uygulamaları bizzat kendisinden dinleyeceğiz. Buyurun izliyoruz.
Yaklaşık dört beş senedir mimarlık mesleğini icra ediyorum. Ee, bir senedir de Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'da bulunduğum süre boyunca e, farklı izlenimler sonucu kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Ee, şirketimiz bünyesinde mimarlık alanında hizmet vermekteyiz. Ee, hizmetlerimiz genel olarak mimarlık, e, üç boyutlu görselleştirmeler, iç dekorasyon, kurguladığımız mekanları uygulamasını, e, bunların hepsini bizler üstleniyoruz. E, bunların yanında taahhüt işleri, e, taahhüt işleri genelde mesela kurum, kurumların e, bazı işleri oluyor.
Taahhüt işleri derken?
Anahtar teslim işleri olsun, ihaleler olsun. Onlarla beraber kendimizi e, o sektöre de adadık.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Peki şunu sormak istiyorum ben. Şimdi dekorasyon ve mimari anlamda e, nelere dikkat ediyorsunuz çalıştığınız yerlerde ya da kurumlarda e, ya da sizleri nasıl tercih ediyorlar ya da kendi çizginizden neler katabiliyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedelim. Çünkü dekorasyon gerçekten hani e, çok ne zaman hani böyle çok gereksiz baksak da aslında baktığımız her yerde bir dekor var. Oturduğumuz, yemek yediğimiz restorantan tutun da, e, iş yerimizden tutun da, oturduğumuz evin salonuna kadar e, her yere dokunuyorsunuz aslında. Öncelikle bu dokunuşlardan bahsedelim.
Tabii ki. Öncelikle bizim için önemli olan noktayı ben size şöyle açıklayayım. Ee, kullanıcı bizden ne isterse biz onları yapmakla mükellefiz. Biz onlar için en uygun olanı e, mimari estetik ile günümüz şartlarına göre geliştirip onlara sunuyoruz. E, her insanın e, sonuçta istediği mekanlar için e, farklı tasarımlar vardır. Farklı istekleri vardır. Biz de bu istekleri göz önünde bulunduraraktan onlara güzel güzel çalışmalar yapıyoruz. Daha doğrusu onların istekleri doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz.
Peki şunu merak ediyorum ben, e, tasarım yaptığınız ya da tasarım anlamında çalışacağınız yerlerde e, direkt size hazır bir şekilde mi geliyorlar? Kafamızda bu var ya da biz tamamen size tabiiz, siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizin e, sizden nasıl bir destek alıyorlar?
Tabii ki. Ee, Öncelikle genelde bir karmaşık bir kafa yapısıyla bize gelirler. O karmaşık kafa yapısını öncelikle bizim çözmemiz gerekiyor. Acaba onun karakteri nasıldır? O neler ister? Onun yaşam alanlarında neler olmasını ister? Nasıl bir yaşantıya sahip? Bu soruların cevabını bizler ona soraraktan onlardan cevap alıyoruz ve bunları yapacağımız tasarımla entegre edip ona göre bir, e, kurulu mekan ortaya çıkartıyoruz.
Ne mutlu sizlere diyoruz tekrar. Peki şunu sormak istiyorum. E, genelde şu an hizmet verdiğimiz alan, tabii ki sizleri Diyarbakır'da ziyaret ettik ama hizmet verdiğiniz bölgeler, alanlar nereler?
Tabii ki biz mesela şu an, eee, sadece Diyarbakır'la sınırlı değiliz. Bunun yanında İstanbul'da da yerimiz var. İstanbul'da da yine çalışan mimarlarımız ve buradan da home office eşliğinde uzaktan destek sağlıyoruz. Onun yanında, eee, Stuttgart'ta, eee, Almanya Stuttgart kentinde, eee, orada da bir ofisimiz var. Orada da genelde iç dekorasyon projelerinde bulunuyoruz.
Şimdi iç dekorasyon deyince, iç dekorda, e, deyince aklımıza gelen işte bir saksıdan tutun da, bir kapısından tutun da, masasından tutun da, e, bunları neye göre seçiyorsunuz ya da çözüm ortaklarınız var mı? Nasıl bir kadro, nasıl bir ekip, nasıl dinamik bir kadroyla güzel bir işler çıkartıyorsunuz?
Tabii ki. Eee, şimdi şöyle şöyle söylemem lazım sizlere. Almanya'da, eee, istenilen ürün ile burada istenilen ürün arasında çok fazla fark var. Onun için
Nelerdir bu farklar? Hemen altını.
Eee, tabii ki. Mesela Di- Diyarbakır'la direkt orayı karşılaş, hatta Türkiye ile direkt karşılaştırabilirim. Almanya biraz daha minimal şeylerden hoşlanırlar. Daha, eee, ergonomik şeyleri daha fazla severler. Ama bizde biraz öyle değil. Bizde biraz daha, eee, daha fazla şey olsun istiyoruz.
Göz doldurmayı seviyoruz diyebilir miyiz aslında?
Aynen öyle. Eee, onun için aslında Almanya'ya da hizmet veren mimarlarımızı bizler de oradan seçiyoruz. Çünkü, eee, onların yaklaşımlarını en iyi bilecek olan kişiler de aslında bir nevi onlardır. Ama yine de karar mercisinde yine buradan destek oluyoruz onlara.
Şu an ekranları başında izleyen gurbetçilerimiz de var. E, iş yeri olan sahipleri, evleri de var biliyorsunuz ki. E, dekor anlamında nerelere dokunabiliyorsunuz? Yani bu iş yeri olabilir, ev olabilir. E, dokunduğunuz yerler nereler oluyor?
Genel olarak, eee, ev içlerine, eee, dek- eee, dekorlarında bulunuyoruz. Fakat bunun yanı sıra, eee, ofisinizden tutun herhangi bir ticari, eee, yerinizi de, eee, isteklerinize göre tasarlayabiliyoruz.
Bu bir gece kulübü de olabilir, bu hastane de olabilir.
Her şekilde olabilir. Bu sizin kaldığınız showroom'da olabilir. Bu sizin, eee, Home office olarak çalıştığınız eviniz olabilir veya herhangi bir köşe başı bir açtığınız bir kafe, restoran dahi olabilir.
Şimdi dediğim gibi bahsettiğiniz şeyler aslında hani günlük ya- yaşantımızda çok fazla zaman geçirdiğimiz, dediğimiz gibi iş yerleri olsun, yemek yediğimiz restoran olsun, e, belki hastaneler dahi olsun. E, şunu merak ediyorum, bu kadar sosyal alanlara e, insanları rahat ettirmek, onların girdiğinde gerçekten bir enerji almasını, bir ferahlık sağ-, ferahlık sağlamasını, e, bunları yapar, bu iş size ne hissettiriyor? Yani insanların bu kadar aslında özel alanlar, ev dediğiniz zaman özel, E, iş yeri de özel baktığınız zaman böyle özel alanlara dokunmak sizlere ne hissettiriyor?
Aslında burada birçok insanla karşılaşıyoruz. Aslında insanların gerçek yüzleri, insanın içlerindeki o, eee, gerçeklik duygusu onların mekânlarına yansıyor. Biz bunları iyice tespit edip, eee, ekip arkadaşlarımızla beraber bunları gün yüzüne çıkartıyoruz. Ve bunun sonucunda zaten insanlar da kendi benliklerini gördüklerinden ötürü aslında belki de bizi te- bunun için tercih ediyorlardır.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Şunu sormak istiyorum son olarak. Ee, şu an hali hazırda hizmet Diyarbakır'da veriyoruz. Hatta neredeyse tüm dünyaya diyebiliriz ama ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Son olarak bunu alalım sizlerden.
Şu an, eee, yaklaşık on iki kişilik bir ekibimiz var burada, Diyarbakır'da. Eee, biz bunun yanı sıra İstanbul'da, Stuttgart'ta da yine orada da mimarlık, eee, hizmetlerimizi sunan arkadaşlarımız var. Eee, fakat biz bunu daha da fazla arttırmak istiyoruz. Eee, ve sadece mimarlıkla sınırlı kalmak da istemiyoruz. Biz bir, eee, zihniyeti de inşa etmek istiyoruz. Ondan ötürü bünyemizde, şirketimizin bünyesinde sadece mimarlar görev almıyor. Bunun yanı sıra şehir plancıları da var. Bunun yanı sıra inşaat mühendisleri de var. Proje yürütücüleri var. Hani halkla ilişkiler departmanımız var. Hani, e, bunlarla beraber, e, insanları daha farklı tamamen ele almak istiyoruz.
Büyüme yolundaki hedeflerinizde başarılarınızın devamını diliyorum efendim ben.
Çok teşekkür ederim bu ince, e, düşünceniz için. E, biz umutluyuz. Büyüyeceğimize de inanıyoruz.
Bizler de takipte kalacağız diyoruz efendim. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, aynı zamanda güzel Diyarbakır'ımıza efendim buradan neler söylemek istersiniz?
Ee, şehrimizin bundan daha güzel bir mekanlar, o mekanların oluşmasına ihtiyacı var. Bunun için aslında herkesin el ele verip taşın altına elini koyup bu şehrimizi güzelleştirmemiz gerekiyor. Bu sadece bir kişiyle veya on kişiyle olacak bir iş değil. Bu tamamen herkesin, e, birlik beraberlik içerisinde yapacağı çalışmayla alakalıdır.
Ne mutlu size, başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.
Diyarbakır'da Ferhat Çelik'in konu olduk efendim. Mimarımız aynı zamanda genç ve dinamik kadrosuyla, her işin ayrı ustasıyla beraber burada bulunduğu kadrosuyla çok güzel hizmetleri ve projeleri var. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi diyoruz. Bizler de Diyarbakır'daki yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz.